Oğlum Fizz geldi kanka, şaka mıdır? Şaka mıdır?
Kanka karşıya bak ama. Kanka. Gelen çarlara bak.
Lux var. Kay oğlum bunlar ne?
Kanka Nidalee, Wukong, Trundle, Kai'Sa, Lux, ananın.
Çok sıkıntı karşısı vardı. Karşısı çok sıkıntı vardı. Lux. Lux ne oğlum? Bot pre. Bot pre. Yazalım hemen.
Hemen yazdık.
Yazdık hemen.
Oo, uçuyorum. Wow. Ben görünmez olacağım ya bir de.
Oha, E'si dört saniye mi oğlum bunun anası? Ama bunun E'si azalıyordu değil mi? Doğru, tamam.
Kim bu? Ha, on tane var mı? Benimki beş normalde.
Kanka bir şey diyeyim mi sana? Bunu hani bir şey fırlatıyor ya bu yere. Adamın üstüne.
Ha.
Kanka sınırsız atıyor biliyorsun değil mi?
Hırsız mı atıyor?
Evet bak görürsün birazdan. Dene, adamın üstüne görürsün.
He, sınırsız kanka o tı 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 vuranı diyorsun değil mi? Bir kendini mi diyorsun?
He he ondan bahsediyorum.
O sınırsızla on tane basıyorum basıyorum bitiyor bir sınırsız.
Bak. Vallahi görürsün kanka, çok felaket bir şey. Bak şimdi sana bak. Hazır mısın kanka? Bak bak bir şey göstereceğim bak. Eee, görüyor musun sen?
Oo.
<laughs> Şakak mıdır bu?
Beş şaka mı?
dört yüz K bizim var oğlum, şaka mı lan bu?
Ya gelmiyor bunlar. Hepsi tapa çıkmış. Bu yeni adet mi Urf'ta ya?
Oyun başında tapa mı çıkıyor? Ben, ben de anlamadım. Neyse sıkıntı yok kanka. Biz burada levelimizi alırız. Bunlar orada ölürler.
Minyonlar gelebilir mi? Bak şimdi nasıl vuracağım? Pat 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 pat.
Yalnız kanka Morgana da güzel olur biliyor musun Selo? Oo kanka.
Organ oynadım ben de. Karşıdaki Nati şey yaptı.
He, bu ne oğlum? Baksana ya. Ne yapıyorsun çara yerdekilere?
Üf. Pat pat pat.
Bu ne oğlum? <laughs> Selo bu ne kanka? Karşımızda Nida var. Güzel. Severim. Bu ne oğlum? Nasıl yedim ben onu?
Ben de yedim oğlum, bu ne?
Hmm, karşımızda Wukong var. Wukong sıkıntı. Wukong var karşımızda.
Buraya da deneyecek o. Kanka denedi.
Kanka dedim üç, üç level oğlum sen adamı erittin lan.
Kanka bana dokunmasın.
Adam bizim üç level olmamız lazım. üç level olmamız lazım. Çok güzel be. Tamam üç level. Sen dalıyoruz kanka.
Kanka. Kanka koş.
Ha, ben dodge'luyorum. Sen nasıl yiyorsun Celox? Acaba? Öldüm öldüm öldüm.
Kanka.
Geri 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 geri. Dalacağız dalacağız dalacağız. Güzel. Wukong geldi bu arada. Görünmez şu an. Haberin olsun kanka.
Tamam.
Şurada değilse benim adım Enes değil. Evet oradaymış.
Şimdi kovalarsa bak bak kovaladı beni.
Öldü bu. Bak şimdi bak.
Üf güzeldi. Bak bak.
Kanka bunlar hayırdır ya. Bunlar, bunlar hayırdır kanka ya. Bunlar, bunlar. <laughs> Oğlum çok eğlenceli. Bunlar hayırdır ya. Geliyorum dur.
Kong orada görünmediğini sanıyor.
<clears throat> O şey ya kanka, kopyası ya, o kopyası var onun. Sıkıntı ya biraz.
O, o ama kanka biliyorum o oldun.
O mu o oğlum, tamam o zaman. Şimdi.
Ya üf.
Ben doyuyorum, sen nasıl yiyorsun oğlum onu?
Kanka yanlışlıkla öne bas.
Bak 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 görünmez oldu şu an. Adam öldü lan Selo. <laughs> Çok iyi.
Beni de öldürüyordu şerefsiz ya.
Sıkıntı yok. Ben bak şimdi sana vuracağım ben de bunlara, ben bir şey yapamıyorum ama. Senin ultin gelsin, güzel kill çalacaksın sen. Sıfıra karşı bir oynamayı denesem mi acaba?
Şimdi göremeyecek ki.
Sıfıra karşı.
Göremediği için
Ultim geldi.
benim gelmedi.
Attığım, attığım R'ye bak, attığım R'ye bak. Allah beni top etmesin.
Kanka Trundle. Ultim geldi.
Kanka kaç kanka, ultini atıp kaçabiliyorsan kaç. Öl lan. Tamam.
Ah! Nasıl kaçtım belirsiz. Of.
Nasıl kaçtım belirsiz diyor.
Ben can yenileceğim.
Kanka orada her şeyi bastım biliyor musun ölme diye.
Şu an beni görmediği için.
Hayda ben yedim onu. Niye öyle oldu ya? Bakayım şöyle. O adam buraya gelir mi? Hmm.
Kanka gelecek gibi buraya sen.
Görünmez olup yürüyebiliyor mu kanka sen orada?
Aa burada burada. Kanka.
Oo güzel. Harika.
Ben şimdi gel görünmez olacağım.
Kanka buraya yedi. Flash attı. Bariyer bastı oğlum, ne yapıyor? Her şeyi bastı ya. Flash attı, bariyer bastı, her şey yaptı kanka.
Hı, görünmez oldum. Ne yapacaksın şimdi? Kanka şuraya girdi.
Mutluluk geldi. Tamam.
Kong.
Kanka çok güzel.
Ben görünmez olacağım şuraya gidip.
Yedi kanka bu. Kes lan Selon'u. İşte bu kadar kanka. İşte takım oyunu budur baba.
<laughs> Helal be.
Anladın mı? Bu kadar bak. Bu kadar değil. Bu kadar kanka. Ben dönerim.
Bak şimdi bak bak.
<laughs> Ne yapıyorsun? Çok iyi.
Bak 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 bak.
Geliyorum. Şimdi. <clears throat> Geldim.
Ben de şöyle bir base atayım.
At kanka. Senin de hakkındır. At. Ben beş sıfır oynuyorum.
Bak görünmez olup base atıyorum. Bak hele bak.
Helale. Helale. Bu öldü bu arada kanka.
Ben niye ayakkabı alamıyorum? Şaka mı? Ha, önümde var. Görünmüyorum ki.
Öldü. Ölmedi lan.
Aa! Ya flash'ına sokayım, flash attım.
Buraya kadar verdim kanka.
Kanka attı ya.
Neyse N T diyelim. Shutdown verdim biraz ama N T N T diyelim kanka.
Ben o gerizekalıyı bekleyeyim bir bakayım.
Bekle bakalım.
Bu komşumu geliyor. Ben aslında yoğum kanka, tamam mı?
Tamam. Ben çalıya atladım şu an. İnşallah sıkıntı yaşamadan. Tamam. Bak şimdi bak. <gasps> Hayır. Ben kendimi gösteriyorum.
Ben bak aslında yoğum.
Sen şey yapma.
Burada beni göremezler de.
Tamam. Yedim lan R'yi. Tüh, Q'yu yemeseydik iyiydi. Ben gördün bu Kongo. Bu Kongo.
Öldüm. O ben yoğum sanıyor.
Hayda ikinci Q'yu yedim lan. İkinci Q'yu ölüyorum lan.
Kanka ölme, abartma.
Çok hızlılar kanka. Restoranlar. Ay çok iyi Selo. Ben bu çocuğu kestim. Ben bu çocuğu kestim. Çok güzel. Selo, öl ölme ölme.
Kanka
Geldim ölme.
ölmedim kanka. Direkt görünmez olduğum için sıkıntı yok.
Ah be Selo. Helal. Tamam. Güzel. Bana bir tane Zhonya şart galiba. Şu an onu fark ettim kanka.
Olabilir kanka, ben şurada base.
Bana bana bir Zhonya şart. İyi lan şu an eğlenceli geçiyor ya. Felaket kanka. Takımda on yedi kill var.
Eee, ben çok sevdim.
üçü bende, üçü sende, sekizi bende kanka. Gerisi video bizim takım.
Gidiyorum. Bak, kafasına mı atladım ben adamın? Ananı.
Q'ya kafa attın kanka. Kafasına atmadın ama Q'ya kafa attın.
Ve ultim var.
Aha, this man hit kanka. Flash attı lan. <laughs> Oğlum bu ne, ne yapıyor kanka çocuk ya?
Ben Zhonya basmak zorunda kaldım.
Geberecek o geberecek.
Aa!
Aa gebermedi.
Bariyer bastı diye aldın ha, yoksa atlamazdım biliyorsun değil mi?
Ha. Bariyer bastım mal. Malak.
Güzel. Kuleyi aldım mı? Hop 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 ve hop. Tamam.
Aa.
Temiz bir kule alışı yaptık. Ben dönüyorum abi. Trundle gelmiş.
Kanka Trundle. Aa ben de dönüyorsun diye oraya atlamadım.
Hayır. Kaçarım ki ben buradan.
Kanka geliyorum yanına.
Ne yapıyor oğlum bu? <laughs> Kanka. Selo ya. Çok kötü. Kes lan onu. Kestin onu. Onu kestin kanka. Çok güzel. Tamam. Bir tane bir kişi değil. Üç kişi geliyorlar ya.
Şerefsizler.
Tapa gidilebilir.
Gelebiliyorsa gelsin o.
Oğlum Kai'Sa üç bir oynuyor. Hmm. <clears throat> Kai'Sa'yı nasıl kesemiyorlar kanka, delireceğim şimdi. Ana adam nasıl kesemiyorlar oğlum ya.
Kanka Lux burada.
Dur geliyorum oraya kanka. Ben biraz yukarı gittim Kai'Sa'yı kesmek için de.
Kanka ne yapabilirim ki?
Geliyorum geliyorum Selox. Oraya hiç yapamazsın da. Çok güzel.
Kanka buradalardı da gittiler ya. Kırmızıda var büyük ihtimal. Almışlar.
Lux burada, okey.
Aha burada.
Kanka hook hook burada. Ama sen kaşınıyorsun kanka.
Kanka burada biri var.
Kanka help mix help mix.
Aa, gelemiyorum.
E ile kaçarım ben buradan da. Oo, atarım orayı sizi, ben kaçarım kardeşim oradan. Tamam. Çok güzel oldu.
Aha. Bir base.
Dönelim abi.
Kanka şu çıktı, keser miyiz?
Şu an değil. Beyce gidelim, keseriz bu arada. Keser miyiz? Tabii keseriz kanka.
Kesersek keselim. Beni kim görüyor lan?
Geliyor. Geliyorum.
Geldim kanka. Trundle e, ölmüş.
Adam.
Bunu nasıl birini bunu birini tank
Hazır mı? Aa kanka biri geliyor. Aa vurma, biri geliyor.
şimdi mi söylüyorsun tatlış ya? Bunu bize vermeyecekler. Aha gel oğlum buraya. Atlayacak o adam buraya.
Atlamadı. Aha.
Atlayacak kanka, ben biliyorum.
Ya şakaysa hayırdır sen.
Geldim. Ay ay ay.
Burada biri var, beni görüyorlar. Ha, evet.
Senin gördüklerini nereden anlıyorsun lan? Selo?
Kanka üstüme ünlem çıkıyor.
Öyle mi? Kanka böyle tek yeriz biz ikimiz de burada. Ben sana bunu böyle ikimiz kesemeyiz. Çok zor.
Kanka kesemiyoruz zaten. Ben canımı dolduruyorum minik.
Ben ben dönüyorum abi, yapacak bir şey yok. Bunu kesemeyiz beraber.
Yok kanka da.
Mümkünatı yok yani. İmkansız. Aynen Lux, aynen kanka. Ben kestim. <laughs> Bak şimdi ben. Benim, benim elsiz oyunculuğumu konuşturacaklar kanka bak.
Öleceksin.
Ölmem de. <gasps> Ölmem kanka.
Ben.
Ölmem. Eğim döndü. Eğim döndü. <laughs>
Aa ölmedi ya.
Trundle tatlı ne yapıyor peki? Hmm, evet. Trundle Bey. Ne yapıyorsun lan Trundle köpeği?
<laughs> Bir base.
Adam var burada. Öldü anasını satayım da.
Kanka.
Trundle ne yapıyor oğlum ya? Adam sadece lane itiyor kanka.
Geri zekalı. Bilmiyor ki benim acayip bir skillim var. Minyon temizleme skilli. Ben şerefsiz evladı.
Bana E verirsen oyunu yerim.
Kanka.
Ne oldu lan?
Adam fenasal vurdu ağzıma.
Kim?
Kurmuş çalda. Trundle goğuluyor, anlamadım.
Ya
Kanka Trundle nasıl goğuluyor var ya, köpek gibi.
evet, gördüm. Gördüm kanka, gördüm. Gördüm gördüm.
Büyük bir problemle karşı karşıyayız şu an. Trundle gibi bir hayvan var. Ve sadece lane itiyor kanka çocuk. Trundle sadece lane iterse maçı kaybederiz kanka.
Kanka şuna akşana mı ne? Ak yok.
Bir de böyleleri var ya gerçekten.
Neydi? Atakan.
Bir de böyleleri var ya kanka. <laughs> Çok sinir bozucu değil mi?
Ağzına sıçayım ya.
Neyse ben halledeceğim ama ben çözeceğim.
Kanka buradalar.
Attım R'yi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Alamadım.
Alamadın lan.
Alamadım kanka maalesef. Mümkün değil. Çok zor zaten kanka. O, o çok zor bir durum da hani olay. Malphite'ın attığı R'ye bak.
Ya ananı ya. Ne güzel kaçıyordum ya.
Evet, Morgana da öldü. Ölmüş. Güzel bir Q. O adam tek yedi şu an. Çok güzel. <laughs> Çok iyi lan, Morgana'ya bak kanka.
Kanka Morgan öyle de bir kere tutturamazsa mıçtı. Koruyucu melek mi almış? Ne yapmış bu?
Yok o şeyden.
Yo akşanı şeyi.
Tabi tabi. Ne yapıyor peki? Vel'Koz ne yapıyor kanka peki?
Herkes oradalar sandı da. Geri çekilme yani. Onu base'e atıyorlar direkt.
Evet. Geliyorum kanka. Kesin herhalde onu ya. Selo.
Kanka çok vurdu.
Yetişemedim ya. Yetişemedim kanka ya.
Tüh. Kanka Trundle geliyor. Kaç kanka.
Gelsin gel bunu keserim. Gelsin gelsin keserim. Nerede?
Çok can çekiyor.
Oğlum bu ne?
Oğlum dedim ya bu ne işte.
Ya bir Fizz oynadım, oynayayım dedim. Oyunun anasını ağlattılar ya.
Ay ananı ebesininki yani.
Kanka şuraya alabilir miyiz hocam? Maç bitti. Adamlar, adamlar, oyun, adamlar keyif almaya değil, oyunu bitirmeye giriyorlar kanka. Çok garip ya. Gerçekten çok garip ya.
Ya Trundle. Helal lan sana kuzen.
Thanks.
Ben sana yetişeceğim ki ama.
Onu alırsın zaten kanka. O yüzden gelmiyor.
Yet ben yetişebilirsem ama yetişemedim ki çocuğa. Kaçtı.
Ha, burada.
Aha yedi. Mal. <clears throat> Güzel.
Wukong ne yapıyor?
Ya illa ben de buradan biteyim, anlamadım ki yani. Ben, biz de buradan itelim kanka.
Kanka gel.
Madem öyle. Hani benim A P, bizim A P olduğumuzu bilmiyorlar kanka. Köpek gibi vuruyorlar. Hadi bakalım.
Tekle onu tekle.
Çok güzel. Bak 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 bak. <clears throat> Tuttum lan Trundle. Ah tutmamış. Tam kafayı yemedik ya. Bana bir tane daha vurursa ölürüm. O yüzden ben çıkıyorum.
Kanka sen çık.
Aa!
Koş koş.
Zonya'm var. Zonya'm var. Sıkıntı yok. Şöyle bir tane oraya R atayım ama or oraya.
Ben kaçıyorum ya.
Aa, kaç kaç Selo kaç. Selo kaç. Selo kaç. Kaç Selo kaç. Kanka. Adam sniper çıktı.
Kanka adam ebesininki çıktı yani.
Oğlum adamlara baksana kanka. Köpek gibi kuleye vuruyorlar ya. Şaka gibi gerçekten. Ne yapıyorsun kızım sen?
Kanka delirdim. Hadi gel lan şerefsiz Trundle.
<laughs>
Böyle bir, böyle bir köpeklik ilk defa görüyorum.
Ah be, olmadı.
Ah be. Yetmedi gücümüz yetmedi.
Başaramadık. Başaramadık. Adam oyunu bitiriyor deli gibi ya. Bir de bay bay yazmış ya. Nasıl bir köpek oğlum bu ya?
Şerefsiz. Ne güzel vuruyordum.